Merhaba Arduino dostları, ben Mete Hoca. Yeni bir mini ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bu biraz tabii kısa sürecek çünkü ürün minik. Akana Neo sekiz Dock. Akana'yı biliyorsunuz. Benim biraz da aslında kendim için yaptım ama oldukça başarılı olduğunu düşündüğüm için biraz da kullanılabilir, satılabilir hale getirdiğim yeni nesil geliştirme kartı. Bunun videosunu falan kanalda var, izleyebilirsiniz. Raspberry Pi'nin R P yirmi kırk mikrokontrolcüsü üstüne kurulu. İşte debounce'lu altı tane butonu var. Üzerinde bir nokta üç inç S S D bin üç yüz altı paneli var. Burada kırk pinlik Akana port dediğimiz R P yirmi kırkın bütün özelliklerini kullanabildiğimiz, bütün pinlerini kullanabildiğimiz ve ekstra pinleri de olan bir sistem var. I iki C seçicisi var. Boot cell'i, reset butonu, korumaları, her şeyi var. Bunun için tabii ufak ufak böyle kartlar yapıyorum. Genişletme kartları. Bunlara dock adı veriliyor. Akana porta dock oluyorlar böyle. Bu da son kartlardan biri. Biraz daha yakından bakalım. Ne demiştik? Neo sekiz Dock. Neo sekiz zaten adından belli. Daha önce bunun kocaman sekize beş L E D Matrix olanını zaten hazırlamıştım. Onun tabii prodüksiyonu epey yüksek. Lehimlemesi zor. İşte parçaları çok fazla. kırk tane L E D var, o var, bu var derken. E tabii de çok basit kullanımlar için sekizli sıralı olanı var. Onlara da sekiz tane adreslenebilir W S yirmi sekiz on iki B L E D'ler kullanıldı. Bu L E D'lerin üzerinde aslında kendi decoupling kondansatörleri var ama ben yine ne olur ne olmaz diye aralara dört tane ekledim. Yani koymasanız da oluyor bunları ama hani bu mo-, bu modelde koymasak da oluyor ama ben ne olur ne olmaz diye ekledim. Yarın başka bir şey takarız. Başka L E D'li, baş-, bunun yeni versiyonlarına başka L E D'ler takarız. Belli olmaz. İki L E D başına bir tane decoupling ko-, kondansatörleri var. Bir tane giriş koruma direnci var. üç nokta üç volt da çok lazım değil ama ne olmaz ne olmaz değil mi? Aslında kart beş voltla çalışıyor ama buradan üç nokta üç volt üzerinden G P yirmi dörtten sinyali alıyor. Yani burada kırk pinli bir yapıyı görüyorsunuz zaten. Buradan Akana porta takılıyor. Burası üst taraf zaten burada belirttiği gibi. Akana porta takılıyor. Tabii kırk pinden sadece üç tanesi kullanılıyor. İşte beş volt, ground, bir de bunun bağlı olduğu G P yirmi dört pini. Bunu bu şekilde çok rahat kodlayabiliyorsunuz. Her birinin altında rakamları var, sıra numaraları. Hani L E D sıfır, L E D bir gibi. Çünkü bunların peş peşe bağlılar ya, ilk L E D bu. Bunun çıkışı buna, bunun çıkışı buna diye diye böyle buraya kadar bağlı. Bu yedi numaralı. Yani sekizinci L E D. Bilgisayarda biliyorsunuz her şey sıfırdan başlar. Bu da sekizinci. Hemen bunu bir Akana'ya takalım. Bu vaziyette bunu takıyoruz. Dikkat edin, böyle kaydırma maydırma yapmayın. Takıyoruz. İşte bu vaziyet kullanabiliyoruz. Akana ile bir birlik oluyorlar. Bir güç verelim bakalım ne olacak.
Uhu, rengarenk yanıyor. Tabii biz bunu, siz bunu stüdyo ışıklarından dolayı çok göremiyorsunuz ama bu bunun için yaptığım rastgele kodlardan biri. Sitemde metehoca nokta com benim web sitem. Sitemde bunun kendi sayfası var. Sayfasında kullanım kılavuzu var P D F formatında. Örnek kodları var. Bunun için yazılmış. E, Akana R bir ile kullanmak için yazılmış örnek kodları var. Açıklamaları var. Her şeyi var. Buradan hani tamam diyeceksiniz ki ya sekizli NeoPixel L E D ne olabilir ki diyeceksiniz ama e, ince tüyolar, detaylar. Belki bir satırdan bir şey öğrenirsiniz. Faydası olur. Tatlı tatlış yanıyor değil mi? Bir başka koda geçelim. Uhu, rengarenk, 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 rengarenk. Burada bir zıplaya zıplaya gidip gelen kırmızı var. Bu da güzel kodlardan biri. Tabii sekiz tane ledle ne yapılır diyebilirsiniz. Yapılır böyle bir şeyler. Değil mi? Tanıdık geldi mi bir yerlerden? Her şey yapılır. Eğlenilir, kodlama öğrenilir. Belki bir şeylerin göstergesi yapılır. Sıcaklık göstergesi, bir şey göstergesi. Her şey mümkün. Size kalmış. Bir örnek daha basalım bakalım ne var ne yok. Oh, tüm renkler full parlaklıkta yanıyor. Onun tabi göz yormaması için maksimum otuz iki parlaklıkta kullanmayı tavsiye ediyorum. Yani sıfır ile iki yüz elli beş arasında ayarlanıyor bunun parlaklığı. iki yüz elli beş en parlak her led için. Maksimum parlaklığı brightness ayarı vardır zaten. Onu kodu içinde de görürsünüz. Çoğu kodda da otuz ikidir ben yanlış hatırlamıyorsam. otuz ikide bırakmanızı tavsiye ederim ama bir deneyin, bir iki yüz elli beş yapın, nasıl yanıyor. Bu ledlerin böyle aşırı parlak ki şu stüdyo ışıkları altında bile ne kadar parlak yanabildiğini tahmin bile edemezsiniz. Size bol bol eğlence. Tabii bu sekizli olunca maliyeti de ona göre küçük oldu. Her ne kadar bu elle lehimlenen bir şey olsa da Çin'deki seri üretilmiş on binlerce makinenin lehimlediği şeylerle tabii fiyat olarak da rekabet etmek çok mümkün değil. E bu biraz el yapımı. Tıpkı Akana gibi. Bu da elle lehimleniyor. Bundaki emek, işçilik öyle böyle değil. Bu makine dizgisi yüz binlerce imal ettik biz bundan Çin'de değil. Bunların her bir ürün kabataslak perakende satın alınıyor ve elle lehimleniyor. E maliyetleri de biraz öyle oluyor tabii, yapacak bir şey yok. Hiç olmazsa yerli mal oldu. Biz tasarladık, biz kullanıyoruz, biz eğleniyoruz.
Akana Neo sekiz Dock Rev bir. Alın, oynayın, oynayın, oynayın. Tabi bunu tek başına değil, Akana ile beraber alın. Akana için her şey. Akana için bir takım yeni doklar daha hazırlıyorum. Tabi beyaz renkten gördüğünüz gibi bu eğitim temelli bir kart. Arkasını çevireyim mi? Adını göstereyim mi? Niye göstermeyeyim? Logic Hub. Bu da ilginç bir şey. Bunun da bir yazılımı bir şey olacak. Şu an detaylarıyla uğraşıyorum diyelim. Bunda da böyle bir sürü elle lehimlenmiş malzemeler var. Bunda da güzel işçilik var. Bu da güzel olacak. Şu an bu aralar vakit buldukça bunun üzerinde çalışıyorum. Efendim ben Mete Hoca. Akana ile kalın, Arduino ile kalın, sağlıcakla kalın. Görüşürüz.